Evet arkadaşlar. Böyle elektrikli değişik bir şey. Ne bunun adı Erdem? Hı? İsmi neydi? Kapandı.
Bir dakika. Kapandı.
Üstüne dokununca kapanıyormuş.
Üstüne dokun.
ElektirikAkımı oraya gidiyor parmağına.
Isındı. Parmağım ısındı. O hakikaten ısıtıyor. <laughs> Koy bir parmağını.
Hmm.
Birazcık beklet.
Evet.
Çok garip.
Hmm.
Kurt gibi. <laughs>
Değil mi? Başka renge dönüşüyor mu acaba?
Olmaz bence.
Hmm.
Işık gibi geliyor ama değil. Elektrik hakikaten. Mavi şey elektrik oluyor. Oh, çok ısındı.
Dikkat edin. Bunun adı neydi?
Şeydi ya. Elektrik. Unuttum.
Unuttum.
Oha.
Yine gitti.
Fazla tutunca gidiyor. Nedense öyle bir şey var. Çok iyi.
Ay, teşekkür ederim. Birlikte.
Oh.
Hı hı.
<laughs> Böyle e, elimizi
İki elin birden olunca bence elektrik götür kalk olmuyor hepsi.
hayır. Yok. Bir sürü e, mesela bir sürü parmağımızı koyduğumuzda e, elektrik şey akımı e, parmaklarımıza çok geliyor ve elektrik şeyi parmağımıza çok gittiği için bu yüzden elektriğe gidiyor.
Yetmiyor mu? Hmm.
Çok garip bir şey. Sen de kullan anne. <laughs> Hemen ısınıyor. Garip. Işığı açınca ışığı açınca pek gözükmüyor.
Evet.
Böyle oluyor. Parmağımı takip, takip ediyor. Çok tutunca gidiyor.
<laughs>
Evet. Telefon doku... Aa, bir dakika. Ee, ben bak. <laughs> Telefona da elektrik şey yapıyor. Dokununca böyle tüm şeyler ona geliyor. Çok garip. Sanki minik bir yıldırım.
Hı hı.
Böyle çat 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 çat. Dünyanın her bir tarafında oluyor böyle. Bu dünya değil mesela, içindekine böyle bulutlardan hemen böyle. Çok garip bir şey. Evet.
Evet. Gösterimiz burada tamam.